Arkadaşlar merhabalar. Güvercin City Oyun Kuşu kanalıma hoş geldiniz. Özkan ben. Şimdi bir tane dumanlı ayna kuyruğumuz var. Daha önceki videolarında, e, short videolarında görmüşsünüzdür. Atmaca falan saldırmıştı. Hem de iki defa. Şimdi kuşumuzu hedefe attık. Biraz dolandı. Videoya çekmek istedim. E, tarihi de söyleyeyim. sıfır beş sıfır iki iki bin yirmi üç, yani Şubat'ın beşi iki bin yirmi üç yılındayız arkadaşlar. Saat şu anda on buçuk gibi. Kuşumuzu kaldıracağız. Çok fazla tedirgin etmeden şöyle biraz da kenara doğru alalım kuşumuzu. Biraz etrafı görsün bir beş dakika. Sonra kaldıracağız. Sopamızı aldım. Telefonu düzgün tutmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, kuşumuzu kaldırıyoruz. Kuşumuz düz bir şekilde kalktı. Zaten yeni yeni teki aldığımız bir kuş. Zamanla dolduracaktır üstünü. Kuşumuz şu anda uçuma geçti. İki bina boyunu yükseltti. Hava güzel bugün. Güneş kar topluyor. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni abone arkadaşlara da teşekkür ederim desteği için. Gerçekten sağ olun. Abone sayımızda büyük bir artış var. Teşekkür ederim desteğiniz için. Allah herkesin gönlüne göre versin. Dişi kuşumuzun üçüncü günü. Üçüncü gün derken üçüncü teke kalkımı. İlk tekesinde atmaca kovaladı. Oyun bıraktı. üç dört gün yatırdık. İkinci videosunu TikTok'tan paylaştım. Daha yavaş yavaş düzgünleştirecek fişeğini ufaktan ufaktan. Her gün farklı farklı tarzda düzeltmeye çalışıyor kuşumuz. Geldi kuşumuz. Bakın gördünüz mü? Daha da yükseltti. İlk taklası, ikinci taklasını daha da düzgünleştirip yapacak bir şeyler. Siz de görmüş olacaksınız. Fişekten sonra da gezmeye başladı. Kendini o şekilde alıştırıyor ve tekrar geldi. Çok çalışan bir kuştur. Evet. Bravo. Çok kısa gitti ama. üç metre kadar. Girecek gibi ama inşallah girer. Evet girdi. Bakın. Güzel. Maşallah. Arkadaşlar biraz geç aldım videoya. Tek taklayı vurdu gitti. Tekrar geliyor gibi. Bir şey yapmadan vazgeçti gitti. Tekrar geliyor arkadaşlar. Evet. Evet. Güzel güzel. Tekrar girdi.
Evet, çok güzel maşallah. Tekrar geliyor sanki. Evet. Evet, bravo. Düzeltecek arkadaşlar. Şu an çalışıyor yani kuş. Eğitimde. Gördüğünüz gibi. beş sıfır iki iki bin yirmi üç. Tekrar geliyor arkadaşlar. Uzatacak. Çalışmalara devam. Es geçti. Tekrar geliyor. Es geçebilir. Yandan es geçti. Tekrar geliyor. Es geçmedi. Evet, aferin kızıma. Geldi. Gördünüz mü mesafeyi? Takla aralarını açacak. Daha da güzel gidecek. Anlayacağınız kuş daha henüz hazır değil. Kuşu hazırlıyoruz. Hazır hale getiriyoruz. Hazır kıvama getiriyoruz şu anda. Dönüşte girebilir. İnebilir de. Girdi, kaçırdık. üç takla, evet bakın çok güzel gitti üç takla. Arkadaşlar umarım videoda sesi gelmiştir. Tam çekemedim. Atar mı? Attı. Maşallah. üç takla ama geç çektim arkadaşlar. Geliyor. İnebilir de. Evet. Güzel. Atar mı acaba oradan bilmiyorum. Evet. Evet. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Çok güzel attı. İki taklayla. Yeter zaten şu an yeni eğitimde olan bir kuş için yeterli. Geliyor. Evet. Döndü. İnecek herhalde. Bu inişti. İkinci ya da üçüncü seferinde iner. Dönecek oradan galiba. Evet. <clears throat> İnişini kaçırmamak için videoyu kapatmıyorum. Attı. Döndü. Evet, iniyor arkadaşlar. Evet. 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 Kuşumuz hedefin ortasına indi arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olan arkadaşlara tekrar teşekkür ediyorum. Desteğiniz için bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.